Que se produce solamente ahora o si se va a repetir, se va.
Güney Amerika ülkelerini genellikle yoğun nüfuslarıyla ve dar gelirli yaşamlarıyla tanırsınız. Dar gelirlerin ve nüfusun fazla olmasına bağlı olarak da oralardaki suçun ve kaosun arttığını rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Fakat bu Güney Amerika ülkeleri arasında nüfusun son derece az olduğu ve buna bağlı olarak kişi başına düşen gelirin fazla olduğu huzurlu, refah dolu bir ülke var. Bu ülkeyi özellikle erkekler milli futbol maçlarından veya futbolcu isimlerinden yeterince iyi biliyorlar. En basitinden Fernando Muslera, Luis Suarez ve Diego Forlan gibi isimler bu ülkeyi temsil eden oldukça güçlü örneklerdir. Burası Güney Amerika'nın da güneyinde bulunan masmavi berrak plajlara sahip, tepeden bakıldığında küçük görünmesine karşın tam 176 bin kilometrekarelik bir toprağı olan Uruguay'dır. Sahip oldukları bu toprak alanı içerisinde ise sadece ve sadece 3,5 milyonluk bir insan kalabalığına sahipler. Güney Asya ülkelerinin çok daha küçük alanlar içerisinde ne kadar büyük nüfuslar barındırdığı düşünülürse, Uruguay'ın fazla insan sevmeyenler için önemli derecede cazip göründüğünü söyleyebiliriz. Hatırlayın, Güney Asya'daki Bangladeş 148 bin kilometrekare içerisinde tamı tamına 169 milyon kayıtlı insana ev sahipliği yapıyordu. Uruguay ise çok daha büyük bir alanda ufacık bir nüfusa hitap ediyor. Uruguay tıpkı Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de Uruguay olarak yazılıyor. Sadece okunuşta biz Uruguay diye okurken onlar Uruguay diye okuyorlar. Bu ismi bir zamanların Güney Amerikalı yerlilerinden almışlar ve onların kadim dillerinde boyalı kuşlar ırmağı anlamı taşır. Ülkenin güzel de bir bayrağı var ve yatay şeritli mavi beyaz renklerden oluşan bir deseni var. Bayrağın sol üst kısmı ise onların özgürlük güneşini çağrıştırıyor. Hatta bayrağı tasarlayan kişi ülkenin ilk devlet başkanı olan Fructuoso Rivera'dır. Uruguay, Güney Amerika'nın İsviçre'si olarak da bilinir. Çünkü kıtadaki ülkelerin başarısız ekonomilerine ve gelir eşitsizliklerine karşın bu ülkenin dengeli ve batmayan bir ekonomisi var. Yine buna bağlı olarak insanlar arasındaki gelir eşitsizlikleri dağ gibi büyümüş değildir ve ülke vatandaşına değer verir. Mesela günümüzde içinizde 8 saat çalışanlarınız varsa bu 8 saatlik çalışma süresini dünya üzerinde ilk kez yürürlüğe koyan ve yasalaştıran ülke Uruguay'dır. Bu anlamda Uruguay'a emekçinin yanında olduğu için bir teşekkür edebilirsiniz.
Benzer şekilde ülkede kadınlara seçme ve seçilme hakkı 1917 yılında, yani dünyadaki birçok gelişmiş ülkeden önce verilmiş. Ayrıca bugün orası sadece Güney Amerika'nın değil, dünya genelinde en özgürlükçü kafa yapısına sahip. Örneğin eşcinsel evliliği ülkede tamamıyla yasal ve Aralık 2013'ten bu yana buranın kendi halkı için ot içilmesi serbest. Ülkede dini bir baskınlık ise yok. Hatta okullarda dini eğitimler verilmiyor. Ülkenin garip de bir başkent ismi var ve ismi Montevideo. Burası Uruguay'ı Uruguay yapan asıl şehirdir. Bütün siyaset buradan yürütülür ve ülkenin turistik ve ticari liman kenti durumundadır. Ülke ekonomisi, ithalat ve ihracatlar çoğunlukla bu şehrin limanı üzerinden gerçekleşir. Zira Uruguay bir Güney Amerika ülkesi olduğundan diğer kıtalardan gelen ticari faaliyetleri deniz yoluyla ulaştırmakta. Şehrin nüfusuysa yaklaşık 1,5 milyon, yani ülkenin yarısına yakını bu şehirde yaşıyor desek yeridir. Montevideo şehri ülkenin en güneyinde yer alıyor ve buradan Arjantin'in başkenti olan ve yine bir liman şehri olan Buenos Aires'e feribotla geçiş yapabiliyorsunuz. Ülkeye tepeden bir bütün olarak bakarsak, güneyinde Atlantik Okyanusu'na komşu olduğu gibi batısında Arjantin ve kuzeyinde ise Brezilya gibi iki devasa ülke bulunuyor. Buraya Türkiye'den karayoluyla gidebilmenizin imkanı ise maalesef yok. Hatta Güney Amerika ülkeleri Türkiye'ye olabildiğince uzak olduğundan uçak biletleri bu ülkelere son derece pahalıdır. Üstelik ülkemizden Uruguay'a fazla yolcu talebi olmadığından bu ülkeye yapılacak uçuşlar genellikle Avrupa veya ABD üzerinden aktarmalı olarak gerçekleşiyor. Bu da sizi bir günü aşkın süre boyunca havaalanlarında ve uçaklarda yolculuk yapmanız anlamına geliyor. Ancak güzel olan bir durum var ki Uruguay Türkiye'den vize şartı aramıyor. Yani bu ülkeye Türkiye pasaportunuzla bir yıl içinde 90 güne kadar istediğiniz gibi giriş çıkış yapabilirsiniz. Bunların yanı sıra sizin kovboyculuğa karşı bir ilginiz varsa Uruguay'ın iç kısımlarına doğru kara yolculukları yapmalısınız. Öyle ki burası Güney Amerika'nın kovboyları olarak tabir edilen Gaucho adındaki efsane kovboyların da diyarıdır. Bir nevi ülkedeki at efendileridir bu insanlar. Ormanların ve sulak arazilerin yanında yaşarlar ve modern hayatın karmaşasından uzak, sade bir yaşamları vardır. Ülkenin genellikle düz arazilerden oluşması, onların atalarından aldıkları yeteneklerini ve kültürlerini devam ettirmelerini sağlamış. Şayet Uruguay'ın içlerine doğru ilerlerseniz bu at binicisi kovboyların çiftlik hayatlarına denk gelebilir, onlara misafir olabilirsiniz.
Uruguay'daki insanlarsa resmi olarak İspanyolca konuşurlar. Ülkenin Brezilya sınırına yakın bölgelerinde ise Portekizce konuşanlar da oluyor. Bu ülkeye geldiğinizde en büyük probleminiz şüphesiz ki dille alakalı olur. Çünkü özellikle orta ve yaşlı kesim İspanyolca ve Portekizce dışında bir dil konuşamıyorlar. Yani başkent haricindeki şehirlerde İngilizce sorularınıza karşılık alamayabilirsiniz. Ülkenin neden kendine ait bir dili yok derseniz, elbette bu durumun geçmiş zamanlardaki tarihsel süreçlerle alakalı olduğunu anlayabilirsiniz. Ülke bir zamanlar İspanyolların ve Portekizlilerin sömürgesi altındaydı. Zamanla İngiltere bölgeye el attı ve İkinci Dünya Savaşı ardından onlar da Uruguay'dan çekildiler. Son 70 yıl içerisinde ülke İsviçre'yi kendisine model aldı ve bir yenilenme sürecine gitti. 1990'lı yıllara kadar süren bu yenilenme sürecinde Uruguay günümüzün en yaşanılabilir modern ülkelerinden biri haline geldi. Ülkenin ismini fazla duymuyor olmamızdaki en büyük etkense şüphesiz ki coğrafya olarak bize uzak olmalarından kaynaklanıyor. Ülke bugün Güney Amerika'nın en güvenli turizm cennetidir ve Çin'e kadar uzanan bir ticaret ağına sahiptirler. Oralara kadar ne satıyorlar diye sorarsanız dünyanın en lezzetli bifteklerini ve yünlerini ihraç ettiklerini söyleyebilirim. Ayrıca Güney Amerika'nın bu ufak ülkesi aynı zamanda altın yataklarına sahip olmak gibi bir piyangoya sahip. Dolayısıyla hem toprağın üzerinde hem de toprağın altında eşsiz nimetler barındıran bir cennettir Uruguay. Fakat bu kadar övgüden sonra oraya gidince asgari ücreti duyunca şaşırabilirsiniz. Çünkü 2023 yılı için Uruguay'daki asgari ücret ise aşağı yukarı 20.000 peso, yani 540 Amerikan dolarına karşılık geliyor. Dolayısıyla ülkece ne kadar refah içerisinde olurlarsa olsunlar, halkın ortalama 700-800 dolar bandında kazandığını düşünürsek hala Avrupa'dan geri durumdalar diyebiliriz. Peki ülkedeki günlük yaşam nasıl ve Uruguay sokaklarında gezerken nelerle karşılaşıyoruz, bunlara göz atalım. Öncelikle bu ülkenin halkı bir Latin kültürü taşıdığından sokaklarda gezerken herhangi iki insanın tango yaptığını görebilmeniz gayet normal. Şehir merkezindeki binalarsa klasik İspanyol ve Portekiz mimarilerini andırıyor. Bu mimariler en az 100 yaşında ve günümüzün modern binalarının arasında şehre tarihsel bir hava katıyorlar. Başkent Montevideo'ya tepeden bakarsak buranın Türkiye'deki İzmir veya Antalya'yı andırdığını söyleyebilirim. Kalabalık bir şehirde yaşıyorsunuz ancak şehrin ortasında kumu olan plajlara girebiliyorsunuz. Arkanızda binalar var, insanlar bu binaların önünde denize girmekteler.
Yine her Latin Amerika ülkesinde olduğu gibi burada da bolca sokak müzisyeni var. Uruguay'da şehir içi ulaşımda otobüs taşımacılığı son derece gelişmiş ve sistem iyi işliyor. Yalnız trafikte yol alırken at binen insanları da şehir merkezinde görebiliyorsunuz. Ayrıca şehir geniş kordonlara sahip ve kordonların kenarlarındaki gri binalar bizim tatil cenneti illerimizdeki manzaralarla oldukça benzer. Burası hayvancılığın ve lezzetli etlerin merkezlerinden olduğu için Uruguay'daki restoranların bolca biftek merkezli olduğunu görebilirsiniz. İnsanların futbol dışındaki en büyük keyfi ızgarada biftek yemekten geçiyor. Hatırlayın, Arjantin Buenos Aires videomuzda bu bifteklerin asado adında baharatlı özel bir tat olduğunu belirtmiştik. Ülkede küçükbaş ve büyükbaş hayvan sayısı o kadar fazla ki 3,5 milyon insana karşılık 12 milyondan fazla küçükbaş ve büyükbaş hayvan olduğu söyleniyor. Bu sebeple yemeklerde bolca et yiyor Uruguaylılar. Burası gerçekten bir özgürlükler ülkesidir. Bunun en açık örneklerinden birisi de oradayken insanların kumarhanelere gidebiliyor olmasıdır. Evet, bu ülkede kumar oynamak ve oynatmak yasak değil ve özellikle başkentte bolca kumarhane görebilirsiniz. Yine sokaklarda elinize kameranızı alıp istediğiniz gibi çekimler yapabiliyorsunuz. Çünkü insanların durumları iyi olduğundan hırsızlık ve gasp olaylarını Uruguay'da çok nadir görürsünüz. Ülkenin yabancı turistlere hitap ediyor olması Uruguay'daki yaşamı pahalı bir hale getirmiş. Burası için tüm Güney Amerika ülkeleri arasında hayatın en pahalı olduğu yer tanımı yapabiliriz. Örneğin sıradan bir restoranda hamburger yemek isterseniz 250-300 pesodan aşağı çıkamazsınız. 300 peso kaç para derseniz o da 8 dolara yani 220 liraya karşılık geliyor. Hatta mekanların çoğunda suyun fiyatı bile 2-3 dolar yani 60 liradan aşağı değil. Dolayısıyla her öğün için yiyeceğiniz şeyin kalitesine göre 15-20 dolara kadarlık ortalama bir ücreti yemeğe vermeniz gerekebilir. Hadi yemeğin üstüne de Starbucks tarzı rahat koltuklu serinli bir mekanda kahve içeyim derseniz bir latte veya americano'ya da rahatlıkla 4 dolar vermeniz gerekecektir. Netice olarak Uruguay herkesin yaşayabileceği bir ülke değil ve Avrupa'dan bile daha pahalı olması çoğu kimse tarafından mantıksız bulunuyor. Burası gerçekten parası olan insanlar için bir tatil cenneti o kadar. Hatta Arjantin'den sonra Uruguay'a gelenler burayı sıkıcı bulabilirler. Fakat ülkenin sahillerinde güzel bir durum var. Sahiller özel işletmelere değil, tamamen halkın hizmetine sunulmuş. Ne kadar detaylı bakarsanız bakın, sahilde bir şezlong kiralayan veya beach club tarzı bir işletme göremezsiniz. Sokaklarda elinde laptop olan genç insanlara bolca denk gelebilirsiniz. Çünkü ülkede ilkokula başlayan öğrencilere devlet tarafından sıfır laptop hediye ediliyor. Yani buradaki her çocuğun bir bilgisayarı var dostlar. Uruguay'da insanlarsa genellikle esmer bir tene sahip.
Bu anlamda hemen yanı başlarındaki beyaz tenli Arjantinlilere değil, daha çok Brezilyalılara benziyorlar. Ayrıca Uruguaylı insanların yüzlerine baktığınızda sakin ve olgun karakterli kimselere benzediklerini hissediyorsunuz. Ülkede turizm haricindeki ana uğraşın havacılık ve tarım olması muhtemelen oradaki insanları zor şartlara ittiğinden insanları daha ağırbaşlı yapmış olabilir. Ülkenin nüfusu az olmasına karşın başkentteki parklar ve plajlar büyük oranda dolu durumda. Elbette bu insanların bazılarının dışarıdan gelen turistler olduğunu ellerindeki kameralardan anlayabilirsiniz. Ülkede gece olduğunda pek çok canlı mekan ve birbirinden bakımlı insanların o mekanları tıka basa doldurduğunu görebilirsiniz. Netice itibariyle Uruguay, kalıcı bir yaşam için pahalı ancak güvenlik ve insan kaynakları bakımından gerçekten de Güney Amerika'nın İsviçre'si gibidir. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.